Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İspanya Alicante'deyiz. Ta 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 tam. Binaların böyle renginden falan sıcak bir ülkede olduğumuz anlaşılıyor diye düşünüyorum. Aslında biz buraya bugün gelmedik. Bir iki gündür buradayız ama o ilk bir gün böyle denize girdik, dinlendik. Arkadaşımızla vakit geçirdik. O yüzden şimdi video çekmeye başladım ve size kaldığım yeri, gittiğim plajı, Alicante'nin güzel sokaklarını ve birazdan yiyeceğimiz o tatlı akşam yemeğini yanımda götüreceğim. Şimdi yavaş yavaş başlayalım Arif, ne dersin?
Aynen, ben de ara ara sokakları göstereyim ama şehir zaten videoda göreceksiniz. Güzel mi, çirkin mi?
Hola!
<laughs> Tabii gördüğünüz gibi kızlar el salladı. İspanya'nın sıcakkanlı insanları hemen anlaşılıyor.
Evet, gerçekten.
O konuda çok farklar yani hakikaten.
Çok sıcakkanlılar.
Derler ya sıcakkanlı mevzusu. Bunlar da öyle. Böyle şehir güzellikle çirkinlik arasında sanki böyle sıkışıp kalmış değil mi?
Evet.
Çok güzel sokakları da var. Çok çirkin sokakları da var. Ee, olabildiğince göstermeye çalışacağız ama daha çok biz şehri değil de kaldığımız yeri ve daha doğrusu o plajı falan gösteririz diye düşünüyorum hemen.
Aynen.
Bir de merkezi var böyle e, yerleri mermerden döşemişler böyle Arnavut kaldırımsı gibi değil de mozaik gibi yani.
Evet. Evet.
Oraya da gideriz birazdan.
Aynen.
Galiba ünlü. Çok neyi var bilmiyorum açıkçası ama onu da göstermiş oluruz videoda.
Gezmeye devam ediyoruz. Şehirde böyle arkamda gördüğünüz gibi çirkin binalar da var. Arif bir göster istiyorsan.
Yani evet, tabii güzel şehir sokakları da var. Onlardan bir tanesine giriyoruz mesela. Sahilden sonrası e, dağlık. Zaten bu sokağın sonunda onu görüyor olabilirsiniz. Göreceksiniz daha doğrusu. Öyle yani güzel ama çirkin binalar da var ya. Bilmiyorum.
Aynen, yani şöyle değil mesela burada bu tatlı evler var ya, çok klasik duran. Her yerde bu evlerden yok. Çoğu yerde artık böyle yüksek yüksek binalar dikmişler.
Ha, şu dağı göstereyim. Mesela arka taraf artık dağın başladığı yer.
Da
Çatır çatır kırmızı ışıkta yayalar geçiyor.
arabalar dur denilen yerde durmuyor.
Vallahi Türkiye gibi biraz. İtalya için aynı şeyi söylüyorlardı ki İtalya da öyle. Ee, İspanya'nın da öyle olduğunu gördük yani. Bu arada şeye geldik.
O bahsettiğimiz caddeye.
O demiştim ya, yerler böyle Arnavut kaldırımı gibi. Evet, o caddedeyiz.
Böyle bir şey yaparak güzelleştiriyorsun. Bizim gibi turistler de geliyor.
Ben evleri göstereyim.
Çok güzel.
Mesela güzel evler var. Şu çok hoş. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama onun sol tarafındaki sarı olan, uzun olan tırt.
Dediğim gibi güzeller de var, kötüler de var. Böyle bir karışım olmuş. İspanyol kızları nasıl buldun hemen?
Çok güzeller. Sıcakkanlılar. Ya evet, çok güzeller.
Güzeller, evet.
Zaten böyle o sıcakkanlılık onları aşırı sevimli yaptığı için çok tatlı oluyorlar.
Sahile doğru yakınlaştık. Şöyle şey var. Kalesi galiba, bilmiyorum, tam bakmadım da. Zaten arka taraf dediğim gibi dağlık. Buranın sahili, burası bizim kaldığımız yerden çok daha şey, büyük.
Büyük.
Denizi göstereceğim. Şey, geldiğimiz gün de dalgalıydı.
Bayağı.
Ee, bugün de şey, dalgalı yani, bilmiyorum, çok çarşaf gibi değil.
Genel olarak bence böyle.
Burası biraz kalabalık.
Evet, bizim gittiğimizi gösteririm. Orada çok insan olmuyor. Burası kalabalık. Ve sanki daha fazla dalga var.
Nasıl?
Sanki daha dalgalı.
Akşam oldu, aynı deniz. Neticede orası da dalgalı.
Neyse hadi şehre dönelim.
Aynen.
Şimdi yemek yemek için bir restoran bulduk. Bana uygun bir şişeyle birlikte. Thank you. So this is for us.
Thank you. <laughs>
Şimdi burada böyle baktık birçok restoran, bir de içeride bir yerde oturmak istemedik. Seçeneklerde en iyisi buydu. Böyle sokakta yürürken bulduk açıkçası. Bakalım şimdi menüye bakacağız. Ufak bir yer değiştirdik. Benim arkam daha güzel diye ben buraya geçtim. Şimdi şöyle içeceklerimiz geldi. Burada bir sangriyam var. Benim boyutlarımda hemen hemen. Bir İspanyol birası.
Aynen, ben bir tane İspanyol birası söyledim ama hoşuma da gidiyor. Beğendim. Neymiş adı? Aguela, öyle bir şey.
El Aguila. Dorada.
Güzel yani. Başka ne söyledik?
Aynen. Böyle yemekler geliyor yavaş yavaş. Bir tane kalamar var. Bir de
Kalamar söyledik. Bir tane ekmek istedik.
şu e, balık kroket.
Balık kroket istedik. Bir tane daha balık gelecek.
Bir de İspanyolların e, geleneksel yemeği olan paella. Yani işte böyle pilav ya deniz ürünü ya da balıklı ya da tavuklu falan öyle bir şey söyledik.
Aynen.
Şimdi onu bekliyoruz.
O da gelince onu da göster. Sen ne söyledin Hakan?
Aynen.
Hepimiz ortaya söylemedik mi?
<laughs> İçecek olarak ne söyledin?
<laughs>
İçecek olarak Nestea söyledim. Böyle limonlu buldum burada. Ondan söyledim.
<laughs> Bayağı değişiklik yapmışsın.
Küçük ekmekler.
Bugün Nestea içiyorsun.
Bugün Nestea içeceğim.
Paraya kıyıyorsun ya. Yemeğimiz geldi bu arada. Neydi neydi bunun adı?
Paella. Paella.
Paella, eya, <laughs> eya.
Yani heya heya. Yani e, pilav.
Pilav.
Aynen. Ama bu
Kaşık da mübarek şey gibi, mızrak gibi yani.
bunu yiyeceksin.
Evet, tabağını al bakalım hemen nasıl alacaksın. Yalnız kaşığı, heh, doğru tut.
Böyle alacağım. Ama ben severim pilavı ya. Size de servis edeyim mi efendim?
Güzele benziyor.
Böyle sebzeli bir, e, biz şey aldık. Tavuklu ve sebzeli aldık. İsterseniz balıklı falan da var. Ama biz bunu böyle almak istedik.
Hmm.
Yemekler taksit taksit geliyor bu arada. O yüzden evet.
Fena da gelmiyor. Sanki sıralamayı iyi biliyorlar ve ona göre götürüyorlarmış gibi.
Aynen. Önce başlangıç, sonra yemek, sonra da galiba balığımız gelecek. Neyse, daha fazla beklemeden hemen paellamızı yiyelim.
Devam edelim.
Yemeğimizi yedikten sonra şatlar geldi.
Bunlar müessesedenmiş.
Bunlar müesseseden ama ben bu şatı içemem. Bunu içersem baygınlık.
Ben içerim. Ne olduğunu da bilmiyorum. Getirdi vallahi şat diye ama. Önce...
Limoncello'dır belki. Var ya böyle. Ha yok. O suratla içemem.
Yo, likör. Likör gibi bir şey bu bu arada.
Ha.
İçerim.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Biz balık da söylemiştik. Onu unuttular ama biz zaten karnımızı o neydi adı unuttum. Paella ile do- doyurduğumuz için biz de hiç demedik balığı getirin diye. Çünkü çok doyduk yani. Neyse, bu da böyle bir tatlılık oldu.
Evet.
Hadi gel, içmeyeceğim ama çin çin.
Nazdrovya. Şerefe.
Şatları içtik. Son bir kez sangriyamdan içeyim.
Şatları ben içtim. Hiçbiri içmedi.
Aynen. Hakan yer bulacak.
Bakacağız yani.
It was good.
Yes. Thank you.
Thank you.
<laughs> Gracias. <laughs> İspanyolcaya da başladık ufak ufak ha.
Burada kalsam zaten iki ayda öğrenirim. Çünkü mecburen insanlar çok sıcakkanlı olduğu için.
Tamamdır. Haydi gidelim ufak ufak.
Hadi gidelim. Yemeğimizi yedik, biraz yürüdük, böyle marinaya doğru geldik. Böyle bir sürü şey gördüm, onu söylemek istedim. Saç örüyorlar, Afrika örgüsü.
Bu sokak satıcılarının hepsi hemen hemen zenci, Afrika ülkelerinden.
Aynen.
Şey yok yani, beyaz yok.
Yok, onlar örüyor. Sanırım son zamanlarda bildiğim kadarıyla Türkiye'de de bu pek bir meşhur oldu. Ve orada da aynısını Afrikalılar yapıyor. Burada ama bayağı gördük ve sokak satıcısı gibi böyle oturmuşlar.
Evet.
Gracias. Burada da
Ha, sokak akşam oldular, çıktılar böyle bizim İstanbul'daki abi abi saat, ben saat mi satıyorum?
aynen.
<laughs>
Saat kaç ne demek? Ben saat mi satıyorum?
<gasps>
Ay sokakları gez gez bitmiyor Emel, değil mi?
Ay çok güzel ama ya böyle yürüyüp yürüyüp palmiyeli bir yerlere çıkmak. Şuradan gideyim bari. Hakan belki burada vardır churros.
Hi, do you have churros? You don't have? Okay.
Why no?
<laughs> Sorduk.
Yok yok, sorduk. <laughs> Sorduk. Şurası da var ama churros olduğunu düşünmüyorum. Çok güzel ya. Gecesi de başka güzelmiş yani Alicante'nin.
Evet.
İlk gittiğimizde o bizim kaldığımız otel taraflarına gittik ya, bir böyle şey oldu meh falan diye ama sonra merkeze gelince çok güzelmiş.
Şu. Merkezi yani evet. E, gece daha güzel oldu. Herkes akın etti resmen.
Sokaklarda.
Hala çok sıcak ama yani tişörtüm böyle sana oldu mu bilmiyorum da. Belki denizden çıkmış olmanın şeyi de var böyle bir.
Bana olmadı çünkü benim elbisem efil efil.
Vallahi bilmiyorum ya, bir sıcak bastı beni ya. Saat ona gelecek ama yok. Hala sıcak.
Ve hala churros arıyoruz. Dondurma yemek ister misin?
Evet, churros.
Churros.
Churros yok mu ya?
Hani şu.
Peki şey Google'da yok mu?
Çıtır çıtır yazdım, çıkmadı. İlk ona baktım hatta Google'a.
Çıtır çıtır.
Çıtır çıtır.
Churros için güzel yerlere girdik.
Evet, bulabiliriz.
<laughs> Churros uğruna son beş buçuk saattir.
Tatlıcı da güzeldi aslında. Oraya mı otursak?
Evet.
Bir sürü tatlı falan var.
Ama churros yok.
Ya tamam, başka bir şey ne istersek onu söyleriz.
Ha, söyle.
Çay su içeriz falan.
Karar verdik. Churros diye yola çıktık.
Kesin sonra da churrosçuyu bulurum.
Churros diye yola çıktık. Bulamayınca tatlıcıda şey kıldık. Ay ben bir böyle e, lemon soda istiyorum. Limon soda var mı acaba burada?
Evet ya.
Çok güzel oluyordu ya. Ha burası mı? İyi oturalım.
Ha bizim sorduğumuz.
Yani şunlar şuraya ait.
Evet.
Sorduğumuz yere. Yani tatları güzele benziyor.
Ama ne yiyeceksin güzel ama.
Tatlı bir şey. Onlar değil. Orası buraya ait.
Biz nereye oturacağız?
Buraya.
Buraya.
Churros yerine artık şöyle bir şey içeceğini göster. Valla fantalı mantalı bir şey aldık çok.
Bu bir limonlu Fanta. Ben bunu görmedim. Normalde portakallı oluyor. Limonlu Fanta.
Aynen.
Aa, Hakan.
Güzel ama beğendim, çok hoşuma gitti bu arada.
Bu neydi Hakan? Ha, beğenip aldık.
Gördü, beğendi, aldı.
Burada da lotuslu bir hani o bisküvi var ya ondan bir tatlımız var.
Aynen. Ama şu saatte buz gibi hakikaten çok iyi gitti ya.
Aynen. Arif tatlı nasıl?
Ne yalan söyleyeyim, ikisini de beğendim. Çok güzel.
Ben şunu beğendim.
Ya kıyıda köşede girdiğimiz bir yer ama
Aynen. Ben şunu beğendim. Adını bilmiyorum. Bir tane de şu var. O da çok güzel ama çok benim tarzım değil. Bana ağır geliyor.
güzel.
Dük- dükkanın adı da Rica. La Rica. Sokağa bakın hala çok canlı.
Eve gidiyoruz da tramvayla gideceğiz.
Bilet alacağız.
Bilet bakıyoruz.
L bir, L iki, L üç böyle diyor.
Biz L üçe mi gideceğiz galiba? Çözdük. Bu arada burada otobüste normal kartınızla, kredi kartınızla ödeyebiliyorsunuz.
Kartla ödeyebiliyorsun, nakit ödeyebiliyorsun.
Evet.
Paso gibi bir şeyleri var galiba.
Ama şey diyorsun, kaç tane bilet istiyorsun? O kadın onu giriyor, şoför yani, kadın erkek.
Batman.
Ve sen oradan ödüyorsun.
Ha otobüs şoförü pardon, tramvay olarak düşündüm ya.
Evet evet. Aynen.
Tramvay geldi sonunda.
Şurada otur sen, aç onu. Aynen.
Bir on dakika falan sürecek.
Evet, tramvayda gidiyoruz. Artık evde de dinleniriz, uyuruz. Yarın herhalde bir daha açarız, öyle değil mi?
Aynen.
Çünkü artık yorulduk. Gece on ikiye geliyor.
Bu arada tramvayın içinden şöyle bilet alınabiliyor. Kartla geçiyor gördüğüm kadarıyla. Muhtemelen nakitle geçiyor. Evet, geçiyor.
Aynen geçiyor.
O güzel bir şey.
Ama
Biz o içer, içinden almadık. Ama içinden almasaydık nasıl girecektik buraya?
çünkü sanırım bu mesela şu an sokaktan geçiyor ya, biz sokaktan da buna binebiliriz ama ilk istasyondan girdiğimiz için bilet aldırdı bize.
Ha.
Hadi inelim. Eve geldik artık. Yarın gündüz görüşürüz. Günaydın. Dün en son sizi yemek yedikten sonra eve geldiğimizde bırakmıştım. Şimdi uyandık, kahvaltımızı ettik. Böyle sahile gideceğiz. Artık denize atlamaya, ama onun öncesinde evin böyle detaylı bir turunu göstermeden önce balkondan manzaramı göstermek istedim. Gel, çok güzel.
Ters ışık oluyor ama idare edeceğiz bu ters ışığı artık. Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Şöyle gösteriyorum.
Göster. Hatta yüzeceğimiz, gideceğimiz sahili de göster çünkü orada şimdi.
Ha, biz şuraya gidiyoruz.
iki üç gündür oradayız açıkçası.
Bir de şu Kataleti'yi göster, çirkin.
Ha demiştik. Çirkin binalar var. Onlardan bir tanesi tam karşımızda duruyor.
Aynen.
Kataliti'ye benziyor, evet. Karşı tarafta ne demiştik?
Fas.
Fas.
Aynen. Hadi gidelim. Burası bayağı sıcak oldu.
Neyse artık gidelim, aşağıdan gösteririz plajdan videolara.
Evet. Plaja geldik şimdi. Palmiyelerin arasında yer bulmak için aşağıya doğru iniyoruz. Bu arada burası böyle çok da kalabalık olmuyor. Daha az insan oluyor.
Merkezin oradaki plaj evet çok daha
Evet, orası ama çok da büyük değil miydi? O yüzden.
evet büyük.
Ama buranın da bir eksiği var. Mesela böyle çok fazla yiyecek içecek satan yer yok. Tek bir yer var. Orada da tatlı bir şey isterseniz yok. Sadece yemek satıyorlar falan.
Evet.
Baksana şu boardlardan da kiralayabiliyorsun.
Hangisi?
Şunlardan.
Ha evet.
Evet. Onlardan kiralayıp açılabiliyorsun.
Evet biz buraya oturalım.
Ay.
Bu birisinin galiba.
O birisinin sanırım Hakan burayı seçti.
Aynen. Neyse biz bir serilelim, kurulalım.
Aynen. Ondan sonra yine görüşürüz.
Evet.
Yerleştik plajda. Şimdi denize doğru gideceğiz ama biraz böyle göstereyim istedim. Bir de şeyden bahsedeyim. Böyle bir şey kiralamak isterseniz iki tane şezlong, bir şemsiye yirmi yedi euro.
Aynen ama kiralamaya gerek de yok. Birçok insan kiralamıyor. Bizim şu an yaptığımız gibi. Biz ilk geldiğimizde kiralamıştık. Daha sonradan palmiyenin altına zaten kurulabiliyorsun. Ya da birçok yere kurulabiliyorsunuz.
Aynen öyle. E zaten dün de biraz güneş aldık yani. Öyle çok şey olmadı.
Çok kalabalık olmuyor dediğimiz gibi.
Deniz biraz dalgalı oluyor ama. Onu da söyleyeyim.
Evet.
Ve üç gündür geliyoruz değil mi? Üç gündür deniz böyle hep dalgalı.
Ama şey değil yani, dalga vurunca içeriye doğru çekmiyor. Öyle bir şey yok.
Yok. Bir de burada bir şey gördüm. Onu da söyleyeyim. E, kadınlar bayağı böyle rahat bir şekilde üstsüz güneşlenebiliyor. Çok rahat yani. Hiç kimse karışmıyor, etmiyor. Çok güzel o. Birazcık suya bakabilir miyim?
Şu teyzenin yanından yanından gir olmalı.
Geliyor.
Ama şey bu ortası şey için, şunlar için.
Gireyim mi? Evet, buraya giremeyeceğiz. Oradan şu şeyler gidiyor, boardlar.
Evet, onun için yapmışlar. Ben çok gelemeyeceğim.
Ben de çok gidemeyeceğim. Mikrofonum var. Su böyle bir <gasps> ilk başta soğuk geliyor. Sonra alışıyorsun.
<laughs> Güzel ama ya, çok güzel.
Böyle beline gelene kadar bir şok yaşıyorum. Sonra, sonra düzeliyor. <laughs>
Ay düşeceğim. <laughs>
Bir de böyle dalga sürekli geldiği için dipte oyuklar oluşturmuş.
Evet evet, sen de mi denk geldin ona?
Evet, o, şu an onlardan birine basıyorum. Bu arada daha önce söylemiştim ama bazen böyle yüzerken cup diye balık atlıyor. Arif henüz görmedi ama ben iki tane gördüm.
Aynen, denk gelmedim ben.
Aynen. Aa, yüzüyor.
Ah! <laughs>
<laughs> <laughs> Aa, soğuk.
Mikrofona geliyordu.
Mikrofona geliyordu. Ben çıkayım. Şimdi telefonu ve mikrofonu bırakalım, sonra yüzelim biz. Dün hissetmeden bayağı yanmışım. Ve bir de bir şey söyleyeyim mi? Burada böyle her bir saatte bir güneş kremi süren bir tek biz varız. Ona rağmen acaba yandık mı? Bir, bir şey oldu mu falan diye sürekli kontrol edip durduk.
<laughs> Aynen. Ama güneş kremi sürmezsek kesin şey olabilir. Ee, çok kötü olabiliriz ya. otuz bir derece, otuz iki derece.
Aynen. Ve e, bir de biz öyle çok güneş gören ülkelerde yaşamıyoruz artık maalesef.
Türkiye'den gelmediğimiz için Türkiye sıcak tabii.
Evet, şok etkisiyle bir anda fazla yanmayalım diye.
Evet.
O yüzden çok şey yapmadık. Güneş kremi sürdük.
Tamam. Biz telefonumuzu bırakalım, sonra denize gidip biraz eğlenelim, tadını çıkaralım.
Aynen. Plajdayız hala. Birazcık yüzdük, yüzdük, güneşlendik. Sonra geldik, dinlendik falan derken palmiyelerin altında Arif gitti bize marketten böyle içecek, soğuk bir şeyler ve atıştırmalık, sağlıksız atıştırmalıklar aldı. Çünkü söylemiştim ya, burada böyle restoran gibi bir şey var ama onda hiç öyle atıştırmalık yok. Daha çok işte yemeklik bir şeyler var ama biz yemeğimizi şehir merkezinde yemek istediğimiz için buradan yemek yemiyoruz. O yüzden şimdi böyle palmiyelerin altında dediğim gibi keyif yapıyoruz.
Aynen. Ee, şöyle şey olsa. Böyle dondurma falan bilmiyorum. Var mıydı orada? Var mıydı?
Dondurma vardı, evet. Ama şey yok mesela, açık dondurma, külahta dondurma yok. Sadece işte bu bildiğimiz markalı dondurmalar var. Onları da istemiyorum şu anda.
Hmm.
Yüzdük, eğlendik, artık bugünlük plaj turu bu kadar eğlencesi. Şimdi eve gidiyoruz. Bir duş alırız, hazırlanırız, sonra da yemeğe gideriz. Zaten orada da benimle geleceksiniz. Orada bakalım. Bu akşam yine bir paella yeme planım var ama göreceğiz. Şimdi bir gideyim, birazcık dinleneyim. Tuzu üstümden atmam lazım. Ta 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 tam hazırlandım. Şimdi merkeze geldik. Böyle fotoğraf çekilecek, video çekeceğimiz güzel yerleri arıyorduk. Sağ olsun Hakan arkadaşımız. Hola. Buenas. Sağ olsun Hakan arkadaşımız bize güzel bir sokak buldu.
Hola. Yalnız teyze şey.
Gittikçe,
Hola, yine mi geldiniz turistler?
çıktıkça güzelleşiyor.
Evet. Şöyle bir göstereyim. Aa, burası güzelmiş.
Çok güzel.
Yemeğe gidecektik. Yemek öncesi bir yine keşfe çıkalım istedik.
Fotoğraf keşke. Ama çok sıcak.
Şu maviler çok hoş duruyor.
Evet.
Saksıdaki maviler. O nasıl bir mavi ya? Saksı. Saksı mavisi.
Boyamışlar bunu, çok güzel. Arif,
Fosforlu mavi gibi. Yok artık.
eğer buraya çişinizi yaparsanız keserim diyor.
Hayır. Ha evet. Evet.
Evet.
Makası. Tamam. Görmemiştim. Devam et bakalım yukarıda.
Çok güzel. Sanırım buradan artık kaleye çıkıyoruz. Şurada oturalım. Of.
Aşağıdan göstereyim nasıl gözüküyor. The house with the blue pots.
Çok tatlı.
Yoruldum ama. Bakalım bu caddede neler var.
Ama şöyle çirkin binaları ya. Şunu, şu nedir kardeşim ya? Mesela şu nedir?
Aynen ama of çok tatlı burası.
Şeyi bozmuş.
Çok tatlı sokaklar.
Hmm, çok iyi.
Alicante işte İspanya'nın bu sokağını arıyorduk demek ki biz başından beri.
Evet.
Çok güzel yani, bayıldım. Muah! on puan. Şu sokak falan çok tatlı.
Neyse, bunu da göstermiş olduk. Buradan artık yemeğe gideriz diye düşünüyorum.
Aynen. Aynen öyle.
Öyle değil mi?
Aynen öyle. Artık yemeğe gideriz. Yemekte de ne yiyeceğimizi hep birlikte göreceğiz. Böyle bir yer bulduk.
Tamam. Hello.
Aa, güzel bir yer.
Hı.
Şöyle bir yere oturuyoruz. Direkt, direkt cam kenarı.
Kütahya çiğleri.
Ha, çok güzel.
Kütahya çiğ. Evet, bakalım ne bulabileceğiz.
Bakalım. Arif birasını söyledi ama biraz huysuzdu. Çünkü ne yiyeceğini seçemedi.
Seçimem abi öyle ya.
Ee, ya restoran çok güzel ama kızlar, yani daha doğrusu kızlar değil, garsonlar sadece İspanyolca konuşuyor ve anlaşmak biraz zordu.
Ya ondan değil de yemekleri anlamak zor oluyor bazen. Yani fotoğraf koysa belki menünün kalitesi düşüyor, bilmiyorum. Kebapçıya dönüyor iş. E, yemeği de bilmediğimiz için aç da kalmak istemiyorum.
Aynen. Şunu alayım.
İkinci yemeği söylemek de bana şey geliyor yani. En azından doyacağım bir şey olsun, pahalı olsun. Ama doyayım yani.
Bir de fiyatlar ucuz geldi. Diyor ki bu niye bu kadar ucuz? Bu niye bu kadar ucuz? Burada restoran güzel.
Aynen.
Yani biraz gösterdim ama zaten şöyle. Şurası tatlı bir restoran. Beğendim. Yemeklerimiz gelsin. Yeniden görüşürüz. Yeniden yaz- gösteririz yemeklerimizi. Ortaya böyle tavuk ve de patates sipariş etmiştik. Daha kendi ana yemeklerimiz gelmedi. Starter olarak. Nasıl, beğendin mi?
Aperatif olarak.
Ee, güzel yani.
Güzel, bir de ekmek getiriyorlar. İstemeye gerek yok. Onu seviyorum.
Evet, ekmeği hemen getirdiler. Hiç söylemeden bile. Ama daha biz bekliyoruz.
Aynen.
Ben yine paella gibi bir şey söyledim. Arif de balık söyledi. Biz Hakan'la paella'yı paylaşacağız. P P olunca karıştı. Yemeklerimiz geldi. Bizim burada sebzeli paella'mız var. Arif de balık söyledi. Yani çok seçenek olmadığı için ben yine paella söyledim. Sen balığını göster, fena görünmüyor.
Yine dünkünden söyledik.
Aynen.
Söylediniz. Benimkisi de bu. Bayağı büyük bir balık. <laughs>
Yanında patatesiyle ama.
Aynen.
Neyse hadi biz yemek yiyelim. Sonra yeniden açarız bir şeyler yaparsak ilginç. Yemeğimizi yedik, karnımız doydu. Benim pilavım güzeldi. Arif de balığını beğendi. Şimdi hesabı ödeyeceğiz. Bu arada yine böyle dünküne yakın bir şey geldi. elli dokuz yani euro tarzı bir şey. Dün belki bundan biraz daha fazla ödemiştik. Genel olarak Alicante çok öyle aşırı pahalı değil. Özellikle İşte mesela Hollanda ile karşılaştırırsam ya da Belçika ile daha ucuz gibi. O yüzden burada fiyatlar daha iyi. Ama şimdi bekliyoruz bakalım, hesabı ödeyeceğiz. Yorulduk, artık dinleneceğiz. Biz gidelim yavaş yavaş.
Aynen.
Artık videoyu bitiriyorum ama bitirmeden önce hemen böyle güzel bir manzaramdan veda etmek istedim. Arif size göstersin. O arada ben de fiyattan bahsedeyim. Burası böyle Alicante'de beş gece altı yüz euroya yakındı. beş gecelik fiyatı. Plaja çok yakın. E, merkeze de yaklaşık otobüsle on dakikaydı. Şimdi evin böyle küçük bir turunu göstereyim. Tabii ki en güzel yeri bence manzarası. Böyle bir oturma odası var. Bir televizyonu ama ben hiç kullanmadım. Şurada kahvaltınızı hazırlayabileceğiniz ufak bir mutfak. Çok kullanışlı değil açıkçası ama yine de var. Böyle gidelim. Hemen sağ tarafta klasik bir tuvalet banyo. Burada da büyük bir yatak odası var. Bir de arkadaşımızın odası var. O daha küçük bir oda ama onu göstermiyorum şimdi. Eşyaları var. Burayla ilgili bir şey söylemiştim, çöl diye. Hemen göstersin size Arif. Burası kocaman bir dağ. Şimdi giderken yavaş yavaş videoyu kapatmaya bir şeyden bahsedeyim. Ev güzeldi, ev sahibi iyiydi. Sadece e, eve girerken böyle üç tane farklı kapıdan geçiyorsun. O biraz sıkıntılıydı. Onun dışında biz iyi vakit geçirdik açıkçası. Neyse, şimdi size bu güzel manzaramdan veda ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, beni Instagram'dan ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. İspanya'dan hepinize sevgiler. Hoşça kalın. Arif güzel manzaramla veda et.
Hemen gösteriyorum yeniden. Daha önce göstermiştim ama yeniden göstereyim.